Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda YouTube'un en çok bilen YouTuber Yagmur Kaya var.
Merhaba.
Arkadaşlar çok sevdiğiniz bir oyun Poppy Playtime devamı gelsin, devamı gelsin dediniz. Biz dedik ki niye gelmesin? Tabii ki arkadaşlar istiyorsa devamını çekeriz. Chapter 2'yi çekiyoruz şimdi. Zaman kaybetmeden Yağmur devama girelim mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, girmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmasınız. Çok sevinirim. O zaman hemen oyuna başlayalım. Hemen başlayalım oyuna arkadaşlar.
Şu an bunlar bir tane şöyle.
Buraları geçiyorum Yağmur. Bak bak. Görüyor musun? Poppy Playtime'la oynuyor çocuklar. Zamanında bu oyuncağı da üretmişiz.
Arkadaşlar şu an neredeyiz?
Kaldığımız yeri biliyorsun Yağmur.
Evet, kaldığımız yeri biliyorum.
En son Poppy'yi kurtarmıştık. Mommy Longlegs, o oynadıkları oyuncağın adını yanlış söyledim. Gidiyoruz buradan Yağmur. Hızlıca bitirmeye çalışacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an bir evin içindeyiz gibi değil mi?
Yağmur hatırlamıyor musun?
Evet ama şu an evin içinde değiliz.
Ha. Fabrikadaydık ya zaten. Ev gibiydi.
Fabrikadayız. Evet arkadaşlar, doğru.
Fabrikanın içindeydik. Fabrikadaydık. Devam ediyoruz Yağmur. Buradan çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Fabrikadan nasıl çıkabiliriz? Mavi oyuncak bizi kovalamıştı.
Evet, ay çok kötüydü arkadaşlar.
Kovaladı kovaladı Yağmur.
Şu an bir şey söyleyeceğim.
Müthiş bir şekilde kovaladı. Şuradan zıplayarak Yağmur artık bak yeni özellikler kazandık.
Oho, bayağı iyi arkadaşlar. Sen de çok iyi çözmüşsün abi oyunu.
Çok iyi. Yağmur zaten biliyorum ben bu oyunu. Buraya bastık. Ne yapacağız? Ha, şu kutuları çekelim bakalım.
Ha, kutuları çekeceğiz. Kapıdan geçmeye çalışacağız arkadaşlar.
Kapıları açacağız.
Ama bir gülme sesi geldi demin, duydun mu?
Yağmur kapıyı açacağız. Hayır Yağmur, o bizim elimizden geldi o ses.
Ya hayır, bence gülme <laughs> sesiydi o.
Gülme sesi değil. <laughs> Şu anahtarı alıp şuradan, tamam anahtarı aldık. Kapının anahtarını da aldığımıza göre geri dönüp hemen kapıyı açabiliriz arkadaşlar.
Yine duvardan tutunuyoruz böyle, hop geçtik.
Yağmur yukarıdan zıplayarak böyle kolumla Tarzan gibi geziyorum oralarda.
İyi.
Çok iyiyim ben bak.
Çok iyi.
Burayı da kapı açtık.
Şu an bu kapının anahtarını bulduk, açtık. Allah'ım nereye çıkıyor bu kapı?
Evet açtık. Bak mavi el, kırmızı el, sarı el gördün. Çek. Çek. Hemen at elini.
Çektik, nereye gidiyor burası?
At elini hemen. Bilmiyorum, havalandırma boşluğundan gidiyoruz bir yerlere işte Yağmur işte.
Ya bu havalandırma boşluklarını hiç sevmiyorum arkadaşlar. En son girdiğimizde çünkü bizi mavi oyuncak kovalamıştı burada.
Bak kırmızı kırmızı en son. Allah nereye çıkacağız biz? Oo ne güzel bir yere çıktık. Dur bakayım burası neresi?
Burası neresi?
Elektrik odası gibi bir yer herhalde.
Ay, kırıyorsun her şeyi sen.
Aa! Poppy!
Ha Poppy.
Dur ne diyor Poppy, bir şey diyor.
I didn't mean to scare you.
Seni korkutmak istemedim.
Seni korkutmak istemedim diyor.
To get the power back on. Here.
Ha diyor elektriği geri getir diyor. Ya. Ayıp ediyorsun ya, hemen getiririm ben.
Tamam ya, hemen yapalım ya.
Hop elektriği getirdim.
İyi de sen bizi korkutmak istemedin de vallahi ben korktum ya. Ay mavi oyuncak falan da şeyleri var.
Korkacak bir şey yok Yağmur. Şuradan elektriği getirdik geri. Tamam. Çok güzel.
Tamam, başka ne istiyor?
Poppy getirdim elektriğini kardeş. Hah.
I wanted to thank you for freeing me.
Ya ne demek seni özgür bıraktığım için ben
I was stuck in here for so
Teşekkür ediyor arkadaşlar.
teşekkür etmene gerek yok ya. Ben zaten işim bu kardeşim. Seni özgür bırakmak.
like to pay you back.
Hadi yardım gidelim, ne yapacaksak yapalım. Poppy burada durmayalım ya. Hızlı ol biraz Poppy.
Harbiden bir el atsın arkadaşlar ya.
Acele et biraz ya. Hadi.
Böyle olmuyor. Ne yapacağımızı söylesin.
Bak bak oradan sesi geldi. Dur şuradan. Poppy. Ha.
As soon as you get on up here,
Ha buraya zıplayayım. Tamam zıplarım abi. Devam. Geri gidiyoruz. Tamam çok güzel. Buradan devam ediyoruz Yağmur.
Bu kadar mıydı yani? Sadece elektriği açmak için geldik buraya.
Öbür kapının elektriğini açtık. Bir tarafta daha var kapı. Yağmur bak bu oyunu hızlı bitirmemiz lazım.
Ha.
Arkadaşlara hepsini göstermeye çalışıyorum.
Ya her yerden çıkıyor bu kız da manyak ya.
Poppy iyi biri iyi. Poppy'de bir şey yok.
I should be able to follow you through the vents.
Bak mavi el buraya. Hadi abicim
This way.
Mavi elini oraya, kırmızı elini oraya, kapıyı.
bir daha mavi el buraya. Kırmızı el buraya. Açılıyor bak gördün mü? Doluyor kır. Arkadaşlar bu işi çözdük biz.
Ha.
Açıl susam açıl.
Ben çözemedim arkadaşlar, abim çözmüş.
Açıl susam açıl. Hızlı hızlı bitirmemiz lazım Yağmur. Ya bir de korkuyorum ya bir şey çıkacak her yandan diye baksana.
Bir şey söyleyeceğim.
Vay.
Bak buralar çok tehlikeli ha.
Bayağı arkadaşlar boşluk vardı.
Bir dakika Yağmur. Nereye gideceğiz? Ha buradan tamam.
Kapı var.
Evet kapı açacağız.
Kapıyı açılıyor değil mi?
Yağmur her yerde kapı var.
Açılıyor.
Kapı. Söyle kardeş.
Ya bu...
Ne?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Ha dinliyorum. Ne?
Ana!
Anam gitti.
Ana!
Oy ne biçim bağırdı.
Aa! <laughs> Ya niye peşimden gidiyor?
Mami çağırdı. Abi atlarım peşinden. O Poppy'yi kaçırdı. Ben de Poppy. Poppy gel buraya. Poppy'cik.
Hayatta gitmem arkadaşlar. Şu an dipsiz bir uçurum gidiyoruz.
Oğlum neredeyiz ki ya? Acayip. Oh oh oh. Bu ne lan?
Tüneller.
Zamanda yolculuk gibi. Oo, Game Station diyor bir şeyler. Tövbe bismillah.
Yine fabrikaya geldik.
Ha power diyor bak.
Ha, tamam, elektrik arkadaşlar.
Ya buradan kapıya yine elektriğini vereceğiz. Ama bak buradan nasıl vereceğiz biliyor musun? Şuradan bak. Bak bak beni izle bak. Ben bu işte artık ustayım tamam. İlk oyunu bitirdiğim için buradan aldım ama buradan bunun burasından geçirip tamam bak buradan buna değdireceğiz.
Oradan aldın. Tamam, daha nereye götüreceksin?
Bak bu kapılar kalkıyor ya. Hop buradan da hop gördün mü?
Ay inanmıyorum.
Tekte. Nereye gidiyor bak bu ışığı takip edeceğiz bak.
<gasps> Aa, elektrik şu an gidiyor arkadaşlar.
Elektrik gidiyor. Elektrik gitti. Hop. Game Station. Yine nereye yani? Yağmur Game Station ne demek?
Oyun istasyonuna gidiyoruz.
Oyun istasyonuna gidiyoruz arkadaşlar. Son sürat oyun istasyonuna gidiyoruz. Oğlum elimi aldı.
Yalnız bayağı fena.
Yağmur.
Aa, bak ya ben diyorum ya, of ya, her yerlerden çıkıyor.
Bırak elimi. Lan mami. Allah. Geldi.
Aha geldi.
So,
Dur sus. Bir şey diyor. Ne diyor?
Ne çirkin bir oyuncak bu ya.
exciting, Poppy.
Ben de bilmiyorum o nasıl bir oyuncak.
Very exciting, Mommy.
Lan bıraksana Poppy'yi be.
Tut, al, çekemiyor mu?
Poppy'yi bırak.
Ay, bir el atsak olmuyor.
Mommy heard that Poppy was going to just give you the train code.
Korkuyorum, çekemem şu an. Atamam elime. Poppy'yi bırak. Bırak Poppy.
Arkadaşlar çok fena ya.
Ne diyorsun bana be? Bırak Poppy.
Bu kafası nerede?
Terbiyesiz.
Gördüm kafasını. <laughs> Oh, bu nasıl bir oyuncak? Çok kötü.
Baksana kafası da uzuyor Yağmur. Baksana kol çekirge mi?
Çekirgeye benzemiyor mu?
Hiçbir çekirge görmedin hayatında.
It will be just time.
Gerçekten yani şunu çekirgeye benzettin ya.
And if you win out
Helal olsun ya.
Ya var ya var ya var ya var.
Solucan lan bu. Solucan kafa. Solucan kafa.
Mommy loves that idea, Poppy.
Bak diyor ki Yağmur diyor oyun oynayacağız seninle diyor.
To have so much fun.
Eğer diyor oyunu kazanırsan dışarıya çıkan tren biletini sana vereceğim diyor.
And Mommy will get things started.
Tamam da ne oyunu, hadi oynayalım o zaman.
Ver bileti ver, Poppy'yi ver.
Ver ver kapıyı.
Obey the rules.
Seni var ya şimdi burada bak gömerim seni burada. Korkuyorum da Yağmur gelme daha fazla.
Ya abi kaç kaç ya, kaç kaç.
Your insides while you're still
Gelmesene be.
Hala bir şeyler
alive.
Hadi lan hadi lan hadi lan vır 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 konuştun.
anlatıyor arkadaşlar. Aha gitti.
Aha gitti. Yağmur kolumuz yok.
Gitti.
Kolumuz yok.
Aa, aa kolumuzu almış.
Ben de tek kolla oynayacağım Yağmur. Sadece mouse.
Kolu tamam, mouse'u.
Mouse'u sen tut. Mouse'u... Hayır tamam şaka yap. Hadi.
Arkadaşlar tek kola biz oyunu nasıl bitireceğiz?
Merak etme Yağmur. Tek kolla oyunu bitirmeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun bak.
Kolumuzu mu alacağız ilk önce?
Bir tane daha yeni kol alacağız Yağmur. Bak dur bak şimdi bak, bana bıraksan bende o işler bende. Burası neresi biliyor musun? Burası en büyük fabrikadaki oyun alanı, tamam mı? Oyun alanı buraya bastı. Bak burada kırmızı ışık yanıp söndü.
Trene mi?
Çek. Çektir abi. Hiç önemli değil.
Bir saniye, trene mi bineceğiz?
El gördüm bas. İşte bu tren bizi kaçıracak tren Yağmur.
Ha bu kaçış trenimiz arkadaşlar.
Bu trenle kaçacağız dışarı. Ama binemiyoruz ki şu an, biletimiz yok.
Biletimiz yokmuş.
Evet biletimiz.
Kıramıyoruz bu kapıyı.
Ha, Yağmur sen ne kadar vandal bir insansın ya. Kapı kırdı, hemen kapı kırdı ya.
Kapıları kır ya bak.
Ya böyle durumlarda ne yapacağım? Bilet mi bekleyeceğim Allah?
Kapı mı kıracaksın?
Evet.
Kapı kırılır mı arkadaşlar? Ayıp ya, trenin kapısı kırılır. Bak diyor ki müzikal diyor. Seninle oyun oynayacağız. Müzikal memory diyor. Ne demek müzikal memory?
<laughs> Müziksel hafıza oyunu oynayacakmışlar.
Müzikli hafıza oyunu oynayacağız diyor. Müzikli hafıza oyunu.
Hiç de iyi olacağımızı düşünmüyorum ben bu oyunda.
Yağmur müzikli hafıza oyununu oynayacağız ama buradan gidelim bakalım bir nasıl gideceğiz oralara bakalım. Allah yerlerden gideceğiz buradan.
Aşağı düşüyoruz bir saniye. Aha.
Ya bu yeraltı meraltı bir şeyler, tövbe bismillah.
Ya ben buralardan hiç hoşlanmıyorum. Gerçekten her an böyle bir şeyler çıkacakmış gibi geliyor arkadaşlar.
Aha nereye geldik? Bak yine yanıp sönen ışık. Çek.
Tamam çektim tamam.
Çek bir daha, dur çekemedim. Çek. Çektir onu. Heh, tamam.
Ha elektrik geldi oley.
Aa Yağmur burası neresi biliyor musun?
Abi biz ne bura?
Burası neresi biliyor musun?
Ne?
Burası eldiven üretim merkezi. El üreteceğiz kendimize, el üreteceğiz.
Şaka yapıyorsun, çok iyi.
Şu kaseti ben şuraya takayım. Şurada oynaya dursun. Tamam burada. Oynat.
Ne oynayacak?
Oynat babam. Ya bana ne, ne oynatsa oynasın.
Müzik mi çalıyor lan?
Bak orada yine playtime bir şey diyor. Hadi bastım.
Şey bir saniye ele basman gerekiyor sanırsam.
Bak. Tamam bak gördün mü?
Bak.
Eritti.
Aa.
Anam dur lan dur dur dur. Şunu düzelt.
Yanlış mı yaptım?
Boru kalmış orada ya. Boru bak yamulmuş. Düzelt boruyu tamam. Çok güzel. Bas. Hızlıca bastık. Bak plastiği oradan püskürtüyor.
Bastık şu an kendimize el yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam mı Yağmur? Bak orada diyor yeşil el yapacağız. Yeşil el. Bak.
Yeşil mi? Elimiz yeşil mi olacak?
Evet yeni el bak. Evet yeşil.
Wow.
Bak plastiği attı eldivenlerin üzerine. Buradan eldivenler tık çıktı. Hadi bakayım.
Hadi hazırlansın hemen.
Aşağı indi eldivenler. Bak gördün mü Yağmur? Aşağıda bak bak bak. Bak oynuyor.
Fabrika hala işliyor arkadaşlar.
Abi fabrikayı ben işletiyorum.
Kimse yok ama valla. Evet.
Fabrikanın işletmeciliğini aldım. Bundan sonra fabrika 10 yıl benim işletmeciliğim benim üzerine. Bundan sonra fabrikayı ben işleteceğim. Boya. Hah dur.
Şu an boya
Yeşil boyamızı da çakalım. Çak boyayı. O ne lan püskürtmedi. Ne oldu? Bir daha çak.
basamadın galiba.
Bir daha çak. Bastım dur bastım. Evet.
Heh tamam şu an oldu arkadaşlar.
Allah no paint diyor Yağmur. Paint kalmamış.
Ana boya kalmamış arkadaşlar.
Boya kalmamış. Aa burası açıldı. Tamam evet buradan yukarı çıkacağız. Boya almaya gidiyoruz.
Boya koy. Ya sen nasıl bir hani fabrika şeysin ya?
Boya almaya gidiyoruz. Neyim Yağmur? Bu fabrika benden sorulur.
Hani tamam fabrikayı aldım diyor.
Bak boya alacağım şimdi.
Bir şey yaptım diyor. Hiç fabrikada boya yok.
Tabii bak boya geliyor boya bak geliyor boya. Hop al boyayı. Alamadım. Aldım yeşil boya gördün mü?
Düşürme de onu. Aa, <laughs> dökme onu. Tamam.
Tamam bak burada kırmızı ışık yanıp sönüyor. Boyayı tak buraya abi. Oh mis gibi aşağı atla.
Tamam aşağı inelim şimdi.
Ya atla şimdi ne o kadar at.
Atla.
Tamam çok iyi. <laughs> Aşağı atladık. Tamam bas. Bas buraya da bas. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Bastık arkadaşlar şu an.
Vur vur ha.
Bakalım. Ha.
Bana bir tane yeter ya. 5 tane yapıyor.
Evet ya 5 tane yapmış.
5 tane ne yapıyorsun bana ya?
İnanmıyorum.
Bir tanesini ver bana. Hadi çabuk ol ya.
Geliyor tamam sakin ol sen de Allah Allah.
Yağmur arkadan biri geliyor.
Bir el.
Mommy Longlegs kollarıyla böyle geliyor. Acayip acayip geliyor.
Ne yapayım elini çaldırmasaydın Allah Allah.
Ben mi çaldırdım? Senin de elini alsa böyle çuk diye çekse kolunu koparsa ne olacak?
Ha yaptık sonunda.
Bak yeşil aldın mı? Bak buradan hop enerjiyi verdim. Gördün mü? Hey yavrum benim.
Aşırı iyiymiş.
Aşırı iyi tabii.
Aşırı hoşuma gitti şu an arkadaşlar.
Buradan kapalı yol. Buradan yandan kestirmeden gidiyoruz Yağmur. Kestirmeden gidiyoruz.
Şu an nereye geldik?
Evet. Oyun oynadığımız yere geldik Yağmur. Oyun oynadığımız yere geldik.
Oo, çok stresli.
Yağmur burada ben diyorum ki oyuna ara verelim.
Bence de ben bu kadar stresi kaldıramayacağım.
Oyun oynadığımız yere geldik. Ara verelim.
Arkadaşlar siz de eğer oyunun devamını gelmesini istiyorsanız 1000 like'a. 1000 like'a ben bu oyunun devamını çekeceğim, bitireceğim.
1000 like, evet.
Chapter 2'yi de bitireceğim arkadaşlar. İstiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.